Arkadan Necati. Dribling halinde Necati. Sağ tarafına Ribery'i aldı. Necati içeri pas attı. Ribery gol durumunda, şut ve gol! Ribery topu ağlara gönderiyor. Ani bir atakta Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Karşılaşmanın 16. dakikası. Gol Frank Ribery. Galatasaray 1, Fenerbahçe 0. Top Ayhan aşırıyor. Aurelio. Orhan. Necati hareketlendi. Yetişebilecek mi? Yetişiyor. Hareketi güzel. Bir pas. Gol durumu. Şut ve gol! Top ağlarda. Gonçalves. Necati. Necati. Topu ağlara yollayan isim. Bir anda topu önünde buluyor ve nefis bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. Golün sahibi Necati ve Galatasaray 2-0 öne geçiyor. Devam ediyor. Necati ceza sahasına bir top, bir müdahale, içeri mi gidiyor ve gol! Enteresan bir gol. Topu ağlara yollayan futbolcu Deniz kendi kalesine. Hakan da büyük sevinç içerisinde ve bir anda 38'de Galatasaray 3-0 öne geçiyor.
Dikkat ettiyseniz yine top çıkış esnasında Galatasaray'ın çok iyi bir baskısı var. Fenerbahçe çıkış esnasında kaybettiği top var. Savunmanın dengesiz yakalandığı an var. Ki Galatasaray takımı top rakibe geçtiğinde bütün oyuncuları çok iyi mücadele edip topu rakipten iyi alanlarda yakaladılar ve sonucunda da çok büyük bir avantaj aldı.
İşte görüyoruz bu pozisyonu. Top, Deniz şut pozisyonu. Tekrar Alex. Orta yerden gol pozisyonu bir ve gol! Ve gol Luciano! Topu ağlara gönderen oyuncu ve Fenerbahçe golünü buluyor. Bir anda yoğun gelen Fenerbahçe baskısı Galatasaray savunmasını bunalttı. Bir de olmadı, iki de olmadı ama Luciano üçüncüsünde topu ağlara gönderdi ve maçın 41. dakikasında Cihan'ın pası ceza sahasında Hakan Şükür gol durumunda ve o da bir gol. Hakan Şükür skoru 4'e getiriyor. Mükemmel bir gol. Çok ani bir atak ve Fenerbahçe defansının savunmasız yakalandığı bir anda top ağlara gönderiyor Hakan Şükür. Skoru 4-1 yapıyor. İki oyuncu top bekliyor. Gol pozisyonu Hakan topu aldı içeri ve gol! Hakan skoru 5'e getiren golü Fenerbahçe defansının duran, bakan Fenerbahçe defansının arasında ağlara yolluyor ve skor 5-1 oluyor. Golün ismi Hakan Şükür.
Hedeflerinde olan bir ülke. Ortada.
Evet, işte Türkiye Kupası sevgili seyirciler. İşte Türkiye Kupası. Bugün buradayız. Zaman sonra Galatasaray Kupayı ödemeye geliyor ve podyumda şu anda nefis görüntüler var. İnanılmaz altın sarısı. Harika bir görüntü.